Evet arkadaşlar, yazdıklarınızı okudum. Finalle ilgili taleplerinizi. Ee, tamam, şimdiden onları olumlu olarak değerlendireceğimizi söyleyeyim. İlave olarak başka noktalarda olabilir. O yüzden ders sonunda ben onunla ilgili size bir bilgilendirme yapacağım. Ama okuduğumu ve olumlu manada değerlendirdiğimizi söyleyeyim onu. Yine ilave de bilgi vereceğim. Arkadaşlar evet, son başlığımıza geldik. P W M, darbe genlik modülasyonu. Bu konuyla birlikte aslında sizin kafanızda mikro denetleyici kapsamına yönelik ileride de oluşabilecek, şu anda da kendi projelerinizde, kendi çalışmalarınızda da karşınıza çıkabilecek birçok aslında soruya cevap vermiş oluyoruz. Cevap vereceğimizi düşünüyorum bu konunun tamamlanmasıyla birlikte. Ama tabii şu var, bunlar e, böyle hızlıca bir derste anlatılarak e, pekişecek konular, pekişebilecek konular değil. Biz bize lazım olan şeklini derste e, direkt size zaten e, o noktaya odaklayarak işi anlatmaya çalışıyoruz. Bunları soracağımızı veya buna benzer şeylerle karşı karşıya kalacağınızı söylüyoruz. Ama genel manada bu konuların çok önemli olduğunu, uygulamada sayısız farklı şekilde karşınıza çıkacağını hatırlatayım. Yine bazı konulara süre açısından değinemiyoruz. Mesela şu anda seri haberleşmeye o anlamda girmedik. Ee, yine bu da çok önemli bir konu. İlave konular yine düşünülebilir. Bunlara da bu anlamda e, aslında detaylı şekilde bakmak, e, temel manada da olsa bunları bilmek gerekir. Biz en azından bunların içerisinde en tepeye, en önem sırası açısından üste koyduklarımızı sıra size bu şekilde vermeye çalışıyoruz. P W M işaretini önce bu işaret nedir diye düşünürsek aslında tipik olarak ortalaması ayarlanmış, ayarlanabilen bir sayısal işaret arkadaşlar. Aslında P W M sadece iki değere sahip bir işaret ama ben bu işaret aracılığıyla ortalaması ayarlanabilir bir işaret elde ediyorum. Ortalamasını ayarlayınca da aslında ne elde etmiş oluyorum tipik olarak? Bir D C işaret elde ediyorum. Zaten D C işaret sabit olmak zorunda değil biliyorsunuz. Yani, e, akımın tek yönde iletilmiş olması yeterli. Dolayısıyla ben bu işaret tipiyle de yine aslında bir D C işaret elde ediyorum. Bu işaretin değerinin sabit olmasına, sabit olması gerektiğine e, yönelik düşünmezseniz böyle bir e, zorunluluk yok çünkü. Bu işaretin de tipik olarak bir D C işareti olduğunu ve onu ayarlayan parametrenin de duty cycle değeri dediğimiz, yani işaretin e, logic high gönderilen kısmının toplam kısmına oranı şeklinde düşünmeniz mümkün. Bu şekilde bir işaret. Bunun tabi üzerine çokça konuşmak mümkün. Ee, bir standart işarettir arkadaşlar. Mikro işlemcinin markasından, türünden, yapacağınız uygulamadan, yani bu uygulama kontrol uygulaması da olabilir, güç uygulaması da olabilir. Bunların hepsinden bağımsız standart bir işaret nedir diye sorsak endüstriyel anlamda en tipik işaret olarak P W M aklımıza gelir. Bu anlamda bu kadar e, önemli ve kapsamlı bir e, kullanım alanı olan bir işaret türü. Dolayısıyla bu işareti de bizim e, bilmemiz bu anlamda uygulamalarda karşımıza çıkacağını en azından düşünmemiz şimdiden ve nasıl kullanılacağını, nasıl çalıştırılacağını da bilmemiz çok önemli. Evet, şimdi bu tarz bilgiler, genel bilgiler de çok önemli ama bizim odaklanacağımız nokta, burada göreceğimiz nokta özellikle A D U K sekiz yüz kırk bir mikro denetleyicisinin içinde bunun nasıl ele alındı, ona bakalım isterseniz. Ee, ama önce arkadaşlar tahtada isterseniz ben size bir bilgi vereyim. Sonra buraya geçelim. Çünkü neyi arıyoruz burada, neyi değiştiriyoruz? Biraz onlarla ilgili e, kafamızda bir şeylerin şekillenmiş olması lazım buraya başlarken. P W M, Pulse Width Modulation, Türkçesiyle de darbe genlik modülasyonu işareti de diyebilirsiniz. Tipik olarak arkadaşlar bizim mikro denetleyicimiz bunu sağlıyor. Yani ben A D U K sekiz yüz kırk biri aldığım zaman bu işareti üretebiliyorum. Şöyle çizeyim.
Evet. Şimdi bu bizim mikro denetleyicimiz. Bunun bir P W M çıkışı var. Bu çıkıştan ben işareti üreteceğim. Şimdi arkadaşlar iki tane var normal şartlarda. Biri üzerinden ben göstereyim. Diğeri için de aynı şey geçerli. Ya da bunu aşağıya doğru arttırabilirsiniz. Diğerini de benzer şekilde çizebilirsiniz. Tipik olarak aslında yaptığımız şey nedir? Şu renkle çizelim. Evet. Şimdi burada dikkat ederseniz şuraya kadar benim işaretimin periyodu olduğunu düşünüyorum. Ayarlamak istediğim iki tane şey var. Buralara dokunamıyorum arkadaşlar. Şunlar belli. Şurası lojik high seviye. Şurası da logic low seviye. Bunlara dokunamıyoruz. P W M işaretinde bunlar sabit. Yani analog bir işaretten bahsedemiyoruz burada. Ben neyi belirleyebiliyorum bakın. Normal şartlarda şurası nedir? Şurası işaretin periyodudur. Değil mi? Bir de şurada bir süre var. Buna da ben T on süresi diyorum. Dolayısıyla ben şu iki süreyle ilgileniyorum ve bu iki süreyi belirlemeye çalışıyorum. Şuraya T on diyebilirsiniz. D oran olarak oraya D diyebiliyoruz. Şurada periyot ya da sadece T ya da sadece T P W M şeklinde belirtebilirsiniz.
Şimdi ben şurayı arkadaşlar sağa ya da sola kaydırabiliyorum özetçe, basit söylemek gerekirse. Yani ben işaretin periyodunu arttırabilirim. Ee, şu süreyi arttırabilirim öncelikle ya da azaltabilirim. Buna da hakkım var. Bu T P W M süresini arttırabiliyorum. Ya da şu T on süresini keza arttırıp azaltabiliyorum. Ve bu anlamda aslında yani T P W M'i arttırabiliyorum. Bu arttırabileceğim birinci şey. İkinci şey yine T on. İkinci noktayı şöyle de yorumlayabilirsiniz. Bu üçüncü bir şey değil. Yine aynı şey aslında. T on bölü T oranını arttırabiliyorum. Buna D diyebilirsiniz. Küçük d, büyük D. Bu işte arkadaşlar bizim duty dediğimiz ya da duty cycle dediğimiz görev süresi olarak belirttiğimiz nokta. Yani bunu da belirtebiliriz. Bunu isterseniz şöyle yapalım. Şu birinci nokta. Bu da ikincisi. Bu da ikincinin bir başka ifadesi. Aynı şey bunlar. Mantıken T onu belirlediğiniz zaman bu anlamda periyodu belirlemiş oluyorsunuz. Periyodu, daha doğrusu periyodu oranını belirlemiş oluyorsunuz. Bu da ikinci belirlediğiniz nokta için bunu düşünmek mümkün. Evet, yapacağımız iş aslında arkadaşlar bu. Bunu hem bir tane işaret, bakın bu işaret bir. Bunu işte isterseniz ee, bizim A D U K sekiz yüz kırk birdeki karşılığı olarak P W M sıfır diyebilirsiniz. Aynılarını P W M bir için de yapmam mümkün benim. Şimdi bu şekilde baktığınız zaman, yani tekrar ediyorum bakın, P W M işareti benim periyodunu da değiştirebileceğim, görev süresini de değiştireceğim, değiştirebileceğim bir işaret. Normal şartlarda bu işaretin analog işaret olduğunu benim düşünmem bu şekilde bakarsam mümkün değil. Çünkü sadece logic high ya da logic low seviyelerini üretebiliyor. Arasında bir değer üretmiyorum ben. Bu anlamda sadece zaman ekseninde bu işaretin ne kadar süre logic high, ne kadar süre logic low kaldığını aslında belirliyoruz. Bunlarla ilgili ayarlamalar yapabildiğimiz bir işaret. Ama aslında ne olmuş oluyor aynı zamanda, onu da tabii burada belirtelim. Bu işaretin sonuçta ortalaması var. Ortalaması sıfır değil arkadaşlar. Ve ortalaması da bize neyi veriyor bu işaretin ortalaması? Buna V ortalama diyelim. Bu V ortalama değeri, değeri arkadaşlar logic high de olabilir. Logic low değeri de olabilir. Bunun arasında bir değer de olabilir. İsterseniz önce bunu yazalım. V ortalama değeri küçük eşit diyelim.
Buradaki V high diyorum şuna. Şuna logic high'a V high dedim. Şuna da V low diyorum. Şöyle şunları da yazayım. Logic high dediğim V high. Logic low dediğimde V low. Yani bu arada bir değer çıkıyor ortaya. Yani sonuçta örneğin sıfır volt beş volt kabaca kabul edelim. sıfır volt ile beş volt aralığında bir işareti bu şekilde ben elde etmiş, üretmiş oluyorum. P W M işaretinin mantığı bu. Hangi sayede? Şu duty cycle değeriyle oynayarak. Bakın normalde periyot değerinin burada bir rolü yok ve ortalamada bir rolü yok. Periyot değeri başka bir fiziksel anlam ifade ediyor. Yani işaretin örneğin bir saniye periyotla üretilmesi bambaşka bir fiziksel anlam taşır. on örneğin milisaniye ile bir milisaniye ile atıyorum yüz mikrosaniye periyotla üretilmesi bambaşka bir fiziksel anlam taşır. Ama bunlar periyodu değiştirmeniz, yani buna karşılık şu oranı değiştirmemeniz kaydıyla V ortalama üzerinde etki oluşturmaz. Yani V ortalama isterseniz şöyle de yazalım. Nedir o? V ortalama değeri eşittir. Burada şu T on bölü T değeri, bu bize bir oran veriyor. Değil mi? sıfır ile bir aralığında bir oran verecek bu. Çarpı buradaki logic high değeri. Mesela böyle yazabilirim bunu. Evet arkadaşlar, bu şekilde aslında D A C gibi bir analog işaretiniz olmasa da D A C birimindeki gibi bir sıfırla logic high değeri arasında bir analog işaret üretmiyor olsanız da aslında özünde analog işaretle benzer etkiyi gösteren, aynı örneğin çıkışa gücü aktarabileceğiniz ya da aynı efektif etkiyi oluşturabileceğiniz bir işaret oluşturuyorsunuz. Bu anlamda eğer, e, P W M işareti bir sayısal işarettir görünüm itibariyle ama bir analog işaretmiş gibi davranabilir mi sorusunun cevabı evettir arkadaşlar. Bunu size hatırlatayım. Açıklaması da bu. Evet. Bu bilgi herhalde yeterli. Tekrar notlarımıza dönelim. Şimdi bunu nasıl ayarlayacağız? Soru bu. Yani isterseniz şurada bir daha onu vurgulayayım. Bakın ben bu süreyi ayarlayacağım. Şimdi bu süreyi ayarlamak demek buraya bir süre girmek, buraya bir süre girmek, e, bunu bir de P W M bir için yapmak, bunlar çok fazla parametre anlamına geliyor değil mi? Bunları mikro denetleyici içerisinde nasıl yapabiliriz? Mikro denetleyiciye, e, belli bize saklayıcılar tanımlanmış. Ben bu saklayıcılara değer girerek A D C'de de bunu yaptık, D A C'ta da bunu yaptık. İşlem yaptırabiliyorum. Yani istediğim şeyi giremiyorum. Çok geniş bir bana sayı aralığı tanımlanmamış. Ondalıklı sayı girmek gibi bir örneğin mantığımız yok. İşte onun kuvvetlerini girmek gibi, onun negatif kuvvetlerini, pozitif kuvvetlerini girmek gibi bir tanım mantığımız yok. Ben sadece saklayıcıya değer girebilirim. O zaman nasıl yapmış bize üretici? Bunun çözümünü nasıl sağlamış? Belli saklayıcılar tanımlamış.
Bu saklayıcılarla ayarlar yapıyoruz. Belli saklayıcılar da tanımlamış. Bunlarla da içine değer giriyoruz. P W M işaretlerinin gerçek manada bu şekilde üretilmesini sağlıyoruz. İşin özeti bu. Nasıl oluyor bu? Arkadaşlar şimdi öncelikle periyodu. Bakın az önce söylediğim parametrelerden en temeli periyot. İlk yapacağım şey. Periyodu belirlemek için bakın benim çok geniş bir ayar imkanım var. Bakın ne yapabiliyorum ben? Hemen şuradan anlamaya çalışalım. F O S C nedir bu? Mikro denetleyicinin osilatör frekansı. Bunu kullanabilirsiniz doğrudan P W M işaretini üretmek için. Bunun örneğin bir sayıya bölüp kullanabilirsiniz. Bunu on beş çarpı bir sayıya bölüp kullanabilirsiniz. Bakın ne kadar geniş bir aralık size veriyor. Yani saniyelerden, hatta birkaç saniyenin de üstü, birkaç on saniyelerden daha da belki üstü kullandığınız mantığa göre çok çok bunun altına kadar inebiliyorsunuz. Bu periyodun ayarlanması için temel bir mantık. Yani bunlar bu şekilde kafanızı karıştırmasın. Amacı bu. Ha, dışarıdan da bir işaret kullanabiliyorsunuz üretmek için mesela. Bu da bir diğer opsiyon. Şimdi burada bakın bölme faktörü diye bir şey gördüm. Bir çarpan dedim buna az önce. Bir sayıya bölüyoruz dedim. Ama bir de bakın bölücü katsayısı var. Şimdi burada böyle burada böyle herhalde denmemiştir değil mi? Bunlar aynı şey mantıken olmaması gerekir. O zaman bakın aslında hem bölme faktörü var. Hem bölücü katsayısı var. Bir de bu on beşi düşünürseniz üç farklı şey var. Yani üç farklı bir başka ifadeyle sayıya bölebiliyorsunuz. Yani aslında çok çok geniş bir aralığa bu şekilde, e, inmiş ya da çıkmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, anlaşılmıştır umarım. Detayına girmiyorum şimdi bakın. Şu anda temel noktaları vermeye çalışıyorum. Bunlar belli saklayıcılardan ayarlanacak. Bakın hemen şurada karşılığını göstereyim. Sonra hızlıca geri döneceğim. Mesela bölme faktörünü buradan ayarlayabiliyorum ben. Hangi saklayıcı bu? C F G sekiz yüz kırk bir diye bir saklayıcı. Yine P W M kon saklayıcısını göstereyim bakın. Burada da bu az önce söylediğim noktayı ayarlayabiliyorum. Şurada bakın. Yine bölücü katsayısı dediğimi de buradan ayarlıyorum. Bakın birincisi orada yazdığım sıraya göre söylüyorum. Birinci burada. İkincisini şunu dedik herhalde. Bölme faktörünü dedik diyelim. Böyle kabul edelim. Bölme faktörü olsun. Üçüncüsü de bölücü katsayısı. Bakın üçünün de karşılığını buradan görüyoruz. Burada da tekrar onu vurguluyorum. Bakın burada biri, biri burada, diğeri de burada. Ve saklayıcılarını da size gösterdim. Şimdi biraz daha detayına inelim. Buradaki modların ve çalışma, e, rejiminin karakteristiğinin nasıl olduğuna bakalım.
Burada arkadaşlar saklayıcılar yanlarında belirtilmiş durumda. Hangi ayarı nereden yaptığımla ilgili. Bunun karşılığını az önce gösterdim. P W M con saklayıcısından yapıyorum. Yine bu giriş seçimini de P W M con saklayıcısından yapıyorum. Şunu seç, şunun seçimini. Ee, buradaki az önce gösterdiğim bölme faktörünü ise C F G sekiz yüz kırk birden yapıyorum. Bu şekilde şu üçünü tekrar etmiş olduk. Arkadaşlar fiziksel olarak iki tane P W M işaretim var. P W M sıfır, P W M bir. Bir üçüncüsü yok normal şartlarda. Ama bunlarla ilgili bana bir opsiyon sağlanmış. O da şu: istersen diyor port ikiyi kullanabilirsin. Port iki ve altı ve yediyi. İstersen de port üç dört ve port üç üçü kullanabilirsin diyor. Yani bunları mantıken, e, seçiyoruz. Yani bunların dördünü birden kullanmak söz konusu değil. Yine bir diğer nokta P W M işaretini üretme ile ilgili. P W M bir low high saklayıcısı var ve P W M sıfır low high saklayıcısı var. Bunlar değerlerle ilgili, değer tutma ile ilgili. Değer tutan saklayıcılar diyorum buraya bakın. Mod seçimi arkadaşlar, bu da çok önemli. Mod nedir? Buna detaylı şekilde bakacağız. Saklayıcıları tekrar edeyim hızlıca. Önemli şeyleri söyleyeyim. C F G sekiz yüz kırk bir eşittir P W M saklayıcısı mı tamamen? Hayır. Ama C F G sekiz yüz kırk birin içerisinde en çok P W M ile ilgili, e, seçimler var. O yüzden, e, bunu P W M konusunun altında görüyoruz. Yani diğer konularda da çok küçük ilgisi vardı, söylemiştim. D A C'ta örneğin. E, ama burada en çok P W M ile ilgili olduğunu söyleyebilirim. Bakın, e, uç seçimini buradan yapıyorum. P W M ile ilgili olanları burada işaretliyorum size. Ve yine burada bölme faktörü seçimini yapmış oluyoruz. P W M ile ilgili olanlar bunlar. En çok, e, kullanacağımız saklayıcılar P W M kon saklayıcıları ve şu dört tane biti düşünürsek toplam on iki bitin aslında tamamı. Yani P W M konu daha fazla kullanıyoruz, e, bunu kullanıyoruz demek aslında bu anlamda az kullanıyoruz demek çok mümkün değil. Her ikisini de kullanmamız gerekiyor. Evet, buradakileri de hızlıca söyleyeyim size. Bakın mod kavramını göreceğiz demiştim. Buna yönelik bilgiyi, e, ilk üç bitle aslında tipik olarak, e, daha doğrusu şuradaki üç bitle, yani altı, beş, dört ve de yine şunu da o kapsamda düşünmek mümkün. Çünkü dolayısıyla, e, buradaki yedinci bitin de bununla ilintili şekilde, buna destekleyecek şekilde çalıştığını söylemek bu anlamda mümkün.
Detaylarına bunların arkadaşlar geçeceğim. Şu anda temel olarak ele alıyorum. Buradaki iki biti az önce söyledim. Bunlar birbirine birbiriyle ilintili şekilde iç içe düşünmeniz gerekiyor bu iki tane biti. Bölücü katsayısını birden altmış dörde kadar belirleyebiliyorsunuz. Yine diğer bir diğer ayarda bölme faktörü C F G sekiz yüz kırk bir S F R'sinden belirliyoruz dedik. Bunun bu bölme faktörü seçip seçmemek ya da F O S C'yi doğrudan kullanıp kullanmamak gibi ayarları da buradan yapıyoruz. Yani daha doğrusu şöyle arkadaşlar, şunlardan birini seçiyorsunuz. Mesela bunu seçtiniz. Bu durumda bölme faktörüyle de bölücü katsayısıyla da işiniz yok. Ya da bununla diğerleriyle işiniz yok. Ama mesela bunu seçtim. O durumda bölme faktörüm neyse onu burada dikkate alıyorum. Ya da burada on beş bölme faktörü. Yine bölücü katsayısı burada belirtilmemiş. Ona bölüyoruz arkadaşlar. Onu e, söyleyeyim. Bölücü faktör, bölücü katsayısına bölüyoruz. Bölme faktörü belirtilmişse ona ayrıca bölüyoruz. Bunları uygulamalarda daha iyi göreceksiniz. Arkadaşlar karışık gibi gözüküyor ama özünde belirttiğim gibi çok basit. Normal şartlarda amacımızın ne olduğunu düşünürseniz bunu bir şekilde üretici bize en kompakt şekilde vermiş. Yani bunu çok daha fazla saklayıcıyla da yapmaya yönelik bir çözüm üretebilirdi üretici. Ama bunu en kompakt şekilde vermiş bize ve biz amacımız burada bu belirlemeyi bu şekilde yapmak. Yani temel amacımız, temel mantığımız bu. İsterseniz bu noktada bir ara verelim. Aradan sonra ben size P W M'in çalışma modlarını anlatacağım ve bir örnek e, göstereceğim. Ama bunun da arkadaşlar yine detaylı şekilde açıklanmış e, videolarının olduğunu size söyleyeyim. Gerek buradaki konu kısmı açısından gerek de uygulamalar açısından kapsamlı. Yine bunun da bir tane özel hazırlanmış videosu var. Hem uygulama hem konu anlatımı açısından. Ve yine bizim daha önce yaptığımız derslere yönelik de yine konu anlatımı ve uygulama bölümleri var. Onları mutlaka inceleyin. Çünkü ben kalan zamanda e, temel olarak size anlatabiliyorum. Oradaki uygulamalar size e, yararlı olur. Evet, bir ara yapıyoruz. Aradan sonra devam edeceğiz.